Herkese merhabalar. Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesini Bilkent Hukuklu öğrencilerin gözünden anlattığımız serimizin bir yeni programına, videosuna hoş geldiniz. Bugün Barış Can'la birlikte bir röportaj soru cevap yapacağız. Barış, ondan önce kendini izleyicilerimize tanıtabilir misin?
Tabii ki tanıtayım. İsmim Barış Can Tuna. Ankara Gazi Anadolu Lisesi mezunuyum. Şu an Bilkent Hukuk'ta 3. sınıf öğrencisiydim. 4'e geçeceğim. Genel olarak kendimi böyle tanıtabilirim.
Tamam.
Başka
Zaten röportajın ilerleyen sorularında ya kendini dolaylı olarak tanıtmış olacaksın. İstersen sorulara geçelim şimdi.
Tabii,
Barış, öncelikle neden Bilkent'te okumayı seçtin? Neden hukuk okumayı seçtin? Bunların kombinasyonu olarak neden Bilkent Hukuk? Bunu merak ediyorum.
güzel soru. Aslında dürüst olacağım size. Tercih günlerine kadar ben hukuk okumayı bile düşünmüyordum. Benim kafamda biraz da aslında benim annem ODTÜ mezunu olduğu için hani yıllardır küçükten beri ben ODTÜ'ye gidip gelirim kahvaltılar yapmak için. Mesela hep kafamda ben ODTÜ'ye gideceğim, ODTÜ'ye gideceğim düşüncesi vardı. Bölüm olarak da işte psikoloji okurum, işletme okurum falan. Tercih dönemi Bilkent'e işte geldim. Daha doğrusu şöyle oldu. Üniversite sınav sonucum biraz beklediğimden, herkesin beklediğinden, benim de beklediğimden daha yüksek girince aslında Bilkent'te bir zorlayabilir miyim diye düşündüm. Bir tercih dönemi için geldim. Hani gezdik, kampüsü gezdirdikleri dönemde. Açıkçası kampüsü çok sevdim. Hani bayağı bayıldım yani. Hocalarla falan konuştuğumda hocalar da bayağı iyi sevmiştim. Onun da etkisi oldu. Ya Bilkent'i biraz da o yüzden ön plan çıkardım. Tamam ben burada okurum dedim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bölüm bakımından ise hukuk kafamda hiç yoktu benim aslında. Hep kafamda şeydi ya ben avukat olmam, ben hakim savcı olmam. Ben biraz da şey ben CEO olacağım tarzı bir kafadaydım ben aslında. Sonra yine tercih döneminde Şemsi Barış hocamızla beraber konuştum. O da genelde tercih döneminde öğrencilerle iletişim kuran öğretmen hoca olarak o oluyor. Hukuk fakültesi şeyiyle. O sırada işte müfredatı gösterdikleri bir kağıt falan var. Hani hangi dersler alınıyor, hangi şeyler falan yapılıyor. Açıkçası ben kendime şunu söyledim. İyi güzelmiş ya ben bunu okurum dedim. Hani gerçekten sevdim yani dersin kapsamını. Barış Hoca'yla konuşmam da biraz etkili oldu. Hocalar da iyiymiş. Eğer diğer hocalar da böyleyse ben çok severim bu fakülteyi düşündüm. Ama orada şöyle bir sıkıntım vardı. Burslu girebilir miyim? Çünkü benden önceki seneye baktığımızda benim sıralamamla burs sıralaması neredeyse aynı gibiydi ve benim gireceğim sırada 4 kişi azalıyordu.
Hı.
O yüzden aslında ya ben hukuk okumak istiyorum ama en başa yazayım. İkinci de kafamda ne varsa onu yazarım diye düşünmüştüm. Şansıma burslu kontenjanından son kişi olarak girdim. Ve şu an <laughs> gayet Bilkent Hukuk'ta mutluyum diyebilirim yani.
Yani pişmanlık duymadın.
Bilkent Hukuk'a girdiğine?
Yerleri tutsa pişmanlık duyardım diye düşünüyorum. Hatta şansım sevdiğim bölümü seçtim de diyebilirim.
Anladım. Tamamdır Barış. O zaman ikinci soruya geçelim. Bilkent Hukuk'ta hangi dersler alınıyor ve bu Bilkent Hukuk'un iş yükü bakımından ne söyleyebilirsin? Ödevler var mı? Projeler var mı? Sınavlar hangi sıklıkta bir yapılıyor? Derslere devam zorunluluğu var mı? Gibi gibi.
Şöyle söyleyeyim. İş yükü çok ağır. Öncelikle bunu gerçekten söyleyeyim yani. Diğer hukuk fakültelerinde de çok ağır ama Bilkent'te biraz fazla ağır diyebilirim. Ha, ama bu kötü bir şey mi? Bence kötü bir şey çok diyemeyiz. Çünkü ileriki zamanlarda meyvesini de topluyoruz açıkçası. Hani daha fazla iş yüküyle daha çok yoruluyoruz. Derslere daha fazla zaman ayırmamız gerekiyor. Ama bununla beraber ileride onun meyvelerini topluyoruz. Hani mezun olduğumuzda gerçekten bir şeyler kazanmış, bir şeyler öğrenmiş, bir şeyler bilerek şekilde biliyoruz. Bununla beraber diyebileceğim ve gerçekten hani bu iş yükünden dolayı aslında Bilkent Hukuk'tan mezun olmak bir nevi avukatlığa geçerken fayda sağlıyor. Çünkü CV'de iş alımı sürecinde Bilkent hukuku gördüğü zaman işverenler biraz daha aslında sempatik yani. İster istemez pozitif ayrımcılığa girebiliyor. Çünkü şu oluyor. Ha tamam, bu Bilkent hukuktan geliyor. Demek ki ben bunu işe alırsam, benim yanıma stajı alırsam, şey yaparsam bir şeyler bilerek gelecek. Benim tekrar öğretmeme gerek kalmayacak. Yani kalifeli bir çalışan, bir iş arkadaşı alacağım kendime. Kafası hareket ediyorlar ve faydalı oluyor diyebilirim. Yani iş hayatında Bilkent hukuk mezunu olmak bir sıfır önde başlamak gibi desem yalan olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani bu daha önce dediğin aslında işin meyvesini almak oluyor sanırım. Hani iş yükü zor, ağır ama mezun olduğunuzda ya da staj bakarken hani şirketlerin bir dikkatini çekiyor Bilkentli olmak.
Hı. Ya bir meyvesi bu, bir de hani bilgi birikim bakımından meyve.
Hı hı. Tamam. Bir de hocalardan demin azıcık söz ettik. Sen Bilkent'teki akademisyenler hakkında ne düşünüyorsun? Mesela ders anlatışları olabilir, öğrencilerle ilişkileri olabilir, öğrencilerden beklentileri olabilir. Hani hocalar hakkında genel olarak görüşlerin nasıl?
Yani bu konuda aslında görüşlerim bence genel olarak iyi diyebilirim. Zaten Bilkent'i tanıdıklarıma falan da söylerken ön başta koyduğum olumlu özelliklerden biri de hocaların öğrencilerle ilişkisi. Az önce söylediğim üzere mesela Barış Hoca ile ben görüşmüştüm tercih döneminde. Şu an bu sene de ders aldım ondan iki kere. Hocalarda gördüğüm benim bariz diğer fakültelere nazaran öğrenciyle yakın bir iletişim kuruyorlar. Yani isim vermeyeyim, başka bir hukuk fakültesi okuyan arkadaşım şunu söylüyor. Mesela sınıfları 100-200 kişilik olduğu için öğretmenler öğrencilerle iletişim kuramıyor. Bırakın iletişim kurma ismini, yani ismini bırakın ismini öğrenmeyi, iletişim bile kuramıyor. Yani soru soramıyor öğrenci ona. Ama bizde biraz daha sınıflar daha en fazla 70-80 dayandığı için yani sınıfa gelenlerde taş çatlasın 40-50 kişi oluyor. Hatta belki 30'a bazen düşüyor oluyor.
Yani öğretmen ve öğrenci arasında iyi yakın ilişki oluyor. Yani senin ismini de biliyor, seni tanıyor, şey yapıyor. Hatta mesela Barış Hoca'dan ben iki kere ders almadım dediğim gibi. Hani derse bana adaşım diye sesleniyor. Yani bence bu gerçekten çok güzel bir şey yani. Ve bu noktada seni tanıdığı için aslında biraz da şu yönden olumlu oluyor. Öğrenciyi bildiği için hak ettiği değeri vermeyi de daha iyi başarıyor öğretmen öğrenciye. Ve abi bir şekilde seni de derse bağladığı için derse daha odaklı olabiliyorsun. Derse daha istekli çalışabiliyorsun. Derse katılım konusunda kendini zorunluluk görmüyorsun. Ya seve seve de dersi severek gidiyorsun. Kısaca onu söyleyeyim. Hani iyi derse gideyim öğreneyim sınavdan geçeyim kafası derse. Güzelmiş. Bugün eşya dersi var. Hadi Barış Hoca'nın dersine gidelim. Motivesiyle gidiyorsun yani.
Burslar konusuna değinelim Barış. Öncelikle sen Bilkent Üniversitesi'nden burs alıyor musun? Buna ek olarak da burslu ve burssuz öğrenciler arasında bir ayrıma sen şahit oldun mu Bilkent'te?
Kendimden başlayayım. Ben kapsamlı burs okuyorum şu an.
Hı hı.
Kapsamlı burs daha şu şeye göre belirleniyor. Üniversite derece sıralamasına göre belirleniyor. Kapsamlı burs %50 burslu ücret şeklinde. Benim bursuma eğitim ücreti dahil. Yani eğitim ücreti ödemiyorum. Bununla beraber bir de belli bir seviyeye kadar standart iki kişilik odalara kadar yurt ücreti ödemiyorum. Onun üzerinde bir daha ücret bakımından yüksek yurda geçersem de aradaki farkı ödüyorum sadece. Şu an mesela öyle yapıyorum. Tek kişilik odada kalıyorum. İki kişilik standart odanın aradaki farkını ödüyorum sadece gibi. Onun dışında okul aslında %50 bursla ve burs olmayanlar arasında da başarıya göre burs veriyor. Yani onları kendi arasında sıralayarak kim de başarılı olan yüksek kısmı hani %10 burs veriyor, %20 burs veriyor, %30 burs veriyor. Hatta ilk baş birkaç kişiye %100 burs verdiğini de görmüştüm. Yani girişte burs alamasanız bile sonradan hani başarılı olarak da burs alabiliyorsunuz Bilkent'te. Ayrım var mı sorusuna geçersek aslında bu benim ilk başta korktuğum şeylerden biriydi. Çünkü sonuçta bir özel üniversiteye geliyoruz ve dizi ve filmlerde gördüğümüz özel üniversite tabirinde bu ayrım var maalesef. Hani mesela bir izlediğimiz dizide diyelim herhangi bir televizyonda özel üniversiteye gidince burslu ve burssuz öğrenci, yani burssuzlar arasında bir ayrıma şey genel olarak senaryoda çok tutuluyor. Ama hani en içlerinde söyleyeyim böyle bir ayrım yok. Sonuçta Bilkent iyi bir okul olduğu için özellikle hukuk fakültesi için konuşuyorum. Hani burslu olsun veya olmasın herkes, ben şunu fark ettim. Kendini geliştirmeye çalışan, belli bir amacı olan, belli bir hedefi olan, gelene kadar kendini geliştirmiş ve daha da geliştirmek isteyen insanlar olduğu için Yani burslu olsun veya olmasın herkes bence gayet güzel anlaşabiliyor. O yüzden bir ayrım yok diyebilirim kısacası.
Hı hı. Yani öğrencilerin hani profil olarak da senin kendi gözlemin kendini geliştirmeye çalışan insanlar. Hani belli hedefleri olan.
Yani kısacası şunu söyleyeyim, hani en azından hukuk fakültesi bazında konuşursam kendi fakültemde herkes hani başarılı olduğu için hani bir şekilde hayatta ve hani belli hedefleri olan insanlar olduğu için yani burs alıp almaması bir şey fark etmiyor eğitim konusu.
Hı hı.
Yani
Tamamdır Barış. Bir de Bilkent'in kampüs ve sosyal olanakları hakkında konuşalım. Önce sen nasıl buluyorsun Bilkent'in sosyalliğini, onu sorayım. İşte kulüplerdir, okulun etkinlikleridir, festivallerdir gibi. Bir de bunlara ek olarak sen bildiğim kadarıyla yurtta kalıyorsun. Biraz yurt imkanlarını, olanaklarını anlatabilir misin?
anladım tabii ki. Tabii az önce söylediğim gibi aslında arkadaşlarım tanıdıklarıma Bilkent anlatırken akademik kadronun öğrencilerle ilişkisini yani en baştaki avantajlarını bir olarak gösteriyordum demiştim ya. Aslında ikinci gösterdiğim avantajlarından biri de bu yurt, yurt demeyeyim de genel olarak kampüs olanakları diyebilirim. Sonuç olarak çok büyük bir kampüsümüz var. Yani gerçekten bayağı büyük bir kampüs. Birçok üniversiteye nazaran. Ve bununla beraber çok fazla da yapılabilecek, çok fazla öğrenci ders dışı sosyal aktivite geçirebilecek alanlar ve yerler var. Örnek vermek gerekirse her yerde çimlik alan var. MFS alanı, 76 çimleri, 82 çimleri. Bunların hepsi hani arkadaşlarına oturup sosyalleşebileceğin, güneşlenebileceğin, hatta şey hani ayakkabını çıkarıp <laughs> şey toprağa basarak bütün stresini atabileceğin yerler açıkçası. Bununla beraber kapalı alan olarak çok fazla olanak var. Benim de en övmek istediğim yer spor salonu mesela. Hem iki tane spor salonu var ve gerçekten spor salonları her konuda çok gelişmiş şekilde. Hani, koşu alanları var, basket sahaları çok iyi. Onun dışında yani tenis kortları, futbol sahaları, kocaman bir stadyumumuz var. Hem koşmak için hem top oynamak için. Bununla beraber akşamları derslerden sonra şeyler de var. Spor kursları da var. Hani yoga kursu da var. Hani kendo, aikido gibi uzak doğu dövüş sanatlarının kursları da var. Hani hepsi ve hepsi bunların hepsi ücretsiz. Yani ek bir para ödemiyorsun bunların hiçbiri için. Ve bütün öğrenciler açık tabii ki. Ya spor olanakları bakımından Bilkent gerçekten diğer üniversitelere nazaran çok çok daha iyi. Ki ben de zaten hayatım boyunca hiç spor yapmadım. Bilkent'e başlayınca birden yapasım tuttu. Şu an hani uzak dövüş sporlarıyla bayağı yakından ilgiliyim. Okul kursları sağ olsun.
Onun dışında dediğim gibi hani kafeteryalar falan da çok fazla ve yani sosyal olarak arkadaşlarınla zaman geçirmek için çok güzel yerler var. Bir de kulüpler diye sormuştum sanırım. Kulüpler de aslında Bilkent'in diğer okullara göre fazla başka bir artısı. Bilkent'te biraz kulüpler daha profesyonelleşmiş bir şekilde. Sen de fark etmişsindir aslında. Hani okulda biraz katkı sağlıyor. Yani kulüpleri hani başıboş bırakmıyor. Hani öğrenci etkinlikleri merkeziyle beraber hani kulüpleri hani finansal destek de sağlıyor. Onların organizasyonunu şey de yapıyor, biraz da merkeziyetleştirerek çok düzensiz bir durumu engellemeye çalışıyor. Yani kulüpler de aslında hani arkadaş bulmak için, sosyalleşmek için, hani fakülte çevresinde başka insanlarla tanışabilmek için büyük bir olanak oluyor.
Ki ek olarak ben de şunu söyleyeyim. Dedin ya öğrenci etkinlikleri merkezi başıboş bırakmıyor kulüpleri. Her yıl her kulübün mesela en az 4 etkinlik düzenlemesi gerekiyor. Düzenlemediği takdirde sonraki yıla donduruluyor kulüp. Yani bir daha etkinlik yapamıyor sonraki yıl. Hani bu da iyi bir örnek hani o başıboş bırakma <laughs> durumuna.
Aynen öyle.
Bir de Barış, bunlar ek olarak yurtlar konusunda ne diyebilirsin? Sen 3 sene yurtlarda mı kaldın? Kaldıysan tecrübelerin nasıl oldu? Biraz bunları anlatabilir misin?
Açıkçası ben 1,5 yıldır yurttayım. Ondan önce evde kalıyordum. Zaten Ankaralıyım. Ondan önce evde kalıyordum. Ama işte evim biraz okula uzak olduğu için ulaşımdır şu bu derken yurda çıkmak daha mantıklı geldi. Hazır burs kapsamında yurt veriyorken neden olmasın? Ve gerçekten Bilkent yurtları, ya şimdi şöyle söyleyeyim. Biraz da anekdot olarak bir örnek anlatayım. Hani ailemdekilerle konuşurken, akrabalarla veya arkadaşlarımla falan genel konuşurken hani yurt hayatı biraz daha şey gibi geliyor. Zor bir hayatmış gibi geliyor yani. İşte aile evini niye bıraktın? İşte o konforu niye bıraktın? Hani yurt hayatı zordur. Odalarınız küçüktür, şu yoktur, bu yoktur, yemek yapamazsın, şu yapamazsın. Hani bu biraz kafadaki yurt hayatı böyle. Ama bu Bilkent için geçerli değil. Yani Bilkent yurtları gerçekten evden bir fark yok. Hatta şöyle söyleyeyim. Bilkent yurttaki mutfaktaki genel olarak mutfak aletleri bizim evdeki mutfak aletlerinden daha kaliteli. <laughs> Böyle bir gerçek de var. Ya genel olarak Bilkent yurt hayatı gerçekten güzel. Hem odalardaki eşyalar diyeyim genel olarak. Hani hangi terimi kullanacağımı bilemedim. Hem eşyalar kaliteli ve çok çeşitli. Her odada buzdolabı var. Herkese yetecek kadar gördüğünüz üzere bir dolap var. Hatta bu küçük diyebilirim yani. Daha büyük dolaplar olduğu yurtlar da var. Yani odalar kaliteli, mutfak, banyo bunlar da çok şey gayet yerinde. Genel olarak yurt kaliteli diyebilirim. Bununla beraber Ortak çalışma alanları da var. Hani dışarıdan arkadaşlarınıza getirebileceğiniz. Genel olarak Bilkent yurt hayatı gerçekten güzel. Buna işte hatta şöyle söyleyeyim. Yine isim vermeyeyim. Başka bir üniversitenin yurdunda kalan arkadaşım. Mutfakları olmadığı için çok can yani sıkıntısını yaşıyor. Onunla beraber mesela çamaşır kurutma çamaşır makinesi var ama şey işte çamaşırlarını kurutmak için ayrı bir odaları yok. Bizde de var. Mesela çamaşır yıkadığı zaman bütün çamaşırları odaya asıyor. Ya bu nasıl bir kalabalık yapılır düşünebiliyorsundur. Ama mesela şeyde Bilkent'te böyle değil. Özel yani daha doğrusu çamaşırlıklar oldu ayrı bir odada var. Genel olarak böyle. Ev gibi yani yurt burada.
Ne gibi. Ya benim anladığım senin genel olarak olumlu yurt hakkındaki görüşlerin. Bir de şunu sorsam, şimdi sen yarı yarıya 1,5 yıl ev, 1,5 yıl yurtta kalmışsın.
Yani
Belki Ankara'da yaşayıp da hani evde mi kalırım yoksa yurda mı geçerim diye düşünenler olabilir ve Bilkent tercih etmek isteyip. Hani o konuda avantajlar ve dezavantajları sıralasan nasıl bir şeyle karşılaşırız?
tabii şöyle söyleyeyim. Önce de şunun uyarısını yapayım. Benim bildiğim kadarıyla kapsamlı burs olduğun vakit yurt konusunda bir sıkıntı yok. Ankara'da kalsan da kalmasan da yani taahhüt ettikleri için veriyorlar yurdu. Ama eğer ki ücretliysen ve yurda geçmek istiyorsan ve Ankara'da kalıyorsan bu konuda eğer çok başvuru olduysa yurt çıkmama ihtimali de var. Avantaj dezavantajlara gelirsek ben biraz burada şahsi görüşümü sunmak istiyorum. Aslında benim yurda çıkmaktaki amacım burada biraz da burnumun sürtünmesiydi yani. Biraz elim iş öğrensin, yemek yapmayı öğreneyim artık, şu çamaşırlarımı kendim yıkayayım, ben kendim kendime bakmayı öğreneyim tarzı çıkmıştım. Bu yüzden çıkmıştım yurda. Bununla beraber dediğim gibi evim de uzaktı. Ama mesela zaten ben lisede de benim lisemle evim de uzak olduğu için yani her sabah servisim 6.30'da geliyordu ve her gün 6'da kalkmak zorunda kalıyordum. Onun sıkıntısı çok yaşamıştım. Hani ilk 1,5 yıl okula başladığımda yine aynı sıkıntıyı yaşadım. Artık dedim yani tamam ben yurda geçeyim artık. Çok ulaşımla bir problem yaşamayayım. Avantaj olarak onu söyleyebilirim. Hani gerçekten ulaşım konusunda çok fazla zaman kazanıyorsunuz. Yani o bir buçuk saatte ulaşım harcayacağınızı uyuyabiliyorsunuz ki şu an ben de öyle yapıyorum. O buçuk saat artık uyuyorum. Yani yolda gitmek yerine. Ama eğer ki derseniz ki ben hani ev rahatını severim. Benim ev, yemeğim önümde olsun. Benim işte şey yatağım olan düzenli olsun. Ben biraz tembelim diyorsanız bunlar aslında dezavantajlar olarak söyleyebiliriz. Çünkü yemeğinizi yapan yok, çamaşırınızı yıkayan yok, bulaşığınızı yıkayan yok. Bunların hepsini siz yapacaksınız. Yani tembelim diyorsanız <laughs> bunlar dezavantaj olarak söyleyebiliriz.
Bir sonraki soruya geçelim. Peki tamam, Bilkent'i okuduk, hani yurtta da kaldık diyelim. Peki mezun olduktan sonra ne işleri yapabiliyor Bilkentliler?
Sayısal olarak az olsa da hakim savcı olarak kariyerine devam eden Bilkent mezunları var. Yani biz de tanıştık, şey yaptık. Yani devlette de devam eden mezunlar oluyor. Bununla beraber şeyi de çok görüyorum. Mesela hukuk, şu an hukuk mezunu yapıyor. Ardından mesela işletme yüksek lisansı yaparak o yönde bir ilerliyor. Yani CEO'da veya CFO'da falan onlar ilerleyen de görüyorum. Biraz daha işletmeye kayan insanlar da görüyorum açıkçası. Yani hukuk alanında lisansı tamamlıyor, ardından mesela yurt dışına gidip işletme master yapıyor. Böyle bir çalışma alanı yapanlar da gördüm. Avukatlığa geçersek de şöyle söyleyeyim. Şimdi avukatlığa baktığımızda biraz ikiye ayırabiliriz. Uygulamada nasıl işlerine dair. Ya insanlar ya kendi bürolarını açıyor ya da ortaklık şeklinde kuruyorlar. Yani birden çok fazla avukat bir araya geliyor ve ortaklık şeklinde bir avukatlık firması kuruyor diyebiliriz. Bilkent'in asıl amaçladığı şey aslında bu avukatlık ortaklıklarını avukat yetiştirmek. Yani Bilkent'ten mezun olanlar genelde daha çok kendi bürosunu açıp veya butik bir şekilde avukatlık yapmıyor. Yani butik yapsa bile yine en azından 5, 6 veya 10 kişilik bir çalışma grubu oluşturarak bir kendi bürosunu açan mezunlar görüyoruz. Ama daha çok bizdeki eğilim, öğrencilerde de bu eğilim var ki bende de var zaten. Daha büyük ortaklık dediğim artık nasıl diyeyim şirketleşmiş avukatlık firmalarına, avukatlık ortaklıklarına yönelik diyebilirim. Yani bu bahsettiğim sayılar da genelde en az 30-40 tane avukatın olduğu şeylerden, bürolardan bahsediyoruz. Daha büyük işlerin alanında, daha kompleks, artık belli çalışma saatlerinin olduğu, belli iş kurallarının olduğu, artık gerçekten belli bir düzende, belli bir sistemde hani şirkete dönüşmüş bir büro haline geliyor ve bizim mezunlar da genelde bu tür yerlerde çalışıyor. Ama bununla beraber birçok aslında böyle 10-15 çalışanla en fazla butik bürolar, mezunların butik büro açtığını da görüyorum.
Tamamdır. Son soru Barış. Şimdi muhtemelen bu videoyu tercih yapacak öğrenciler izleyecekler. Sen bu tercih dönemini yaşamış birisi olarak onlara ne tavsiyelerde bulunursun?
Tavsiyem aslında basit. Elimizden geldiğince gezin. Yani gezebildiğiniz kadar üniversite gezin. Gezebildiğiniz, sorabildiğiniz kadar ki insana sorun. Ve soracağınız kişileri hani aslında şöyle söyleyeyim.
Üniversite gezme konusunda gezebildiğiniz kadar gezin ama sorabildiğiniz kadar insana sormayın. Neden? Çünkü her seferinde her sorduğunuz kişi doğru bir referans olmayabilir size. O yüzden gerçekten başarılı olduğunu düşündüğünüz veya gerçekten hani fikrinin önemli olabileceğini düşündüğünüz insanlara soru sorun. Bu şekilde aslında elinizdeki kaynağı, elinizdeki bilgi kaynağını daha verimli ve sağlıklı hale getirebilirsiniz. Ama dediğim gibi tekrardan birçok kampüsü gezin ve hani sadece şeyden bakmayın. Hani sorduğunuz kişilere bu üniversite nasıl diye sorup durmayın. Yani sormakla kalmayın. Üniversitede gezin. Çünkü üniversite hayatının %90'ı kampüsten oluşuyor. Kampüsü sevmezseniz üniversite hayatını sevemezsiniz. Bu bir gerçek. Yani kampüsü sevdiğiniz sürece üniversite hayatını sevebilirsiniz. Benim fikrim o.
Hı. Senin kendi deneyiminde de öyle oldu. Bilkent'i görünce kampüsüne bayıldın.
Biraz öyle oldu.
Hı. O zaman özetle Bilkent'e gelin, gezin ve Barış Hoca gene burada olursa bir Barış Hoca ile görüşün.
Benim selamımı da iletirsiniz.
<laughs> Adaşının.
<laughs>
Tamamdır Barış, çok teşekkür ederim. Bence kısa ve öz bir röportaj oldu. Katıldığın için çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim böyle bir organizasyon, böyle bir çaba içine girdiğiniz için. Umarım tercih edecek arkadaşlar için de çok verimli bir süreç olur ve bu videoya da onlara biraz da olsa katkı vermiş olabilirim. Öyle yani. Teşekkür ederim tekrar.
Evet, umarım Barış'ın dediği gibi faydalı olmuştur. Aynı şekilde serimizin diğer videolarına da bakabilirsiniz. Farklı perspektifler Bilkent'i nasıl görüyor? Bunları anlamak açısından önemli diğer videolarımızda izlemenizi öneririz. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.